Hepimiz bazen biraz takıntılı olabiliriz, değil mi? Mesela bir tablo eğri duruyorsa düzeltiriz. Evden çıkmadan önce acaba ütüyü fişte mi bıraktım diye sürekli kontrol ederiz. Veya... Şimdi beyninizin sürekli böyle şeylerle meşgul olduğunu düşünün. İşte O K B yani obsesif kompulsif bozukluk dediğimiz şey de tam olarak bu. Gerçek dışı olduğunu bildiğiniz ama durduramadığınız bazı düşünceler gelir aklınıza. Liseye yeni başladığım zamanlarda O K B'm hayatımı oldukça fazla etkilemeye başlamıştı ve benim takıntım sayılar üzerineydi. üç uğursuz, dört ise uğurlu sayımdı. Yani mesela bir şeye üç kere dokunursam o şey uğursuz oluyordu. Bir ürün üçlü paket halinde satılırsa onu almamaya çalışıyordum. Çünkü eğer alırsam başıma çok kötü şeyler gelebilirdi. Bir kaza geçirebilirdim, sevdiklerimin başına bir şey gelebilirdi veya herhangi kötü bir şey olabilirdi. Beynim asla susmuyordu. O zamanlar okuldan çıkınca tekvando kursuna gidiyordum. Okuldan sonra spora gitmek, birileriyle dövüşmek çok zevkliydi. Bu yüzden zamanımın çoğunu bu kursta geçiriyordum. Bir gün arkadaşımın annesi kursa hacıdan getirdiği bir çuval hurmayla çıka geldi. Şimdi ben Konya'dan geliyorum. O yüzden hikayelerimde birden zemzem, hacı teyzeler veya mistik hurma çuvalları falan çıkarsa şaşırmayın. Büyürken sure yokken boyama kalemim bile vardı. Çok iyi değil mi ya? Çok büyük bir spor salonunda antrenman yapıyorduk. Salonun yarısı biraz daha yüksekte duruyordu ve burası bekleme alanıydı. O gün yaklaşık otuz otuz beş kişiydik ve yukarıdaki bekleme alanında ise hurmalar bulunuyordu. Verdiğimiz molalarda gidip bu hurmalardan yiyebiliyorduk. Şimdi takıntımı basitçe anlatmam gerekirse toplamda dört tane hurma yemem gerekiyor. Eğer ki beş tane yersem o zaman bu sayı sekize çıkar. Ve eğer dokuz tane yemem gerekirse de bu sayı on altıya çıkıyor. Yani her seferinde ikiye katlıyoruz. Ben de kendime bir söz verdim. dört tane hurma yiyecektim ve kalkacaktım. Çünkü ben yemek konularında kendini tutabilen birisi değilim. Birisi bana bir şey ikram ederse asla hayır diyemem. Bu yüzden kendime verdiğim dört hurma sözünü tutamadım. Ama birisi bana hurma ikram ettiği için değil, bu sefer tabakta üç hurma kaldığı için. Şimdi bu senaryoda matematiksel olarak işler biraz fazla karışıyor. Eğer ki tabakta kalan hurmalardan birini yersem tabakta çift sayıda hurma kalacak. Bu iyi bir şey ama ben tek sayıda hurma yemiş olacağım. Ve bu beni rahatlatan bir senaryo değil. Eğer ki tabaktan iki hurma yersem bu sefer de tabakta tek sayıda hurma kalmış olacak ve bu da iyi bir senaryo değil. Ve böyle durumlarda ben çok stres olduğum için O K B'm daha da fazla artıyor ve daha da kötü senaryolar düşünmeye başlıyorum. Ben seçimimi yaptım. Tabaktaki tüm hurmaları yedim ve bir tane de yan tabaktan hurma aldım. Ama bu senaryo beni rahatlatmadı çünkü o tabaktan üç hurma yediğimi biliyordum. Bu benim aklımı kurcalamaya devam ettiği için O K B'm daha da şiddetlendi. Artık sekiz tane daha hurma yemem gerekiyor ve bu sayıyı on altıya tamamlamam gerekiyordu. Sonraki molada sekiz tane daha hurma yedim ve artık yavaş yavaş veliler gelmeye başlamıştı. Ben kendime ayrı bir tabak hazırlamıştım ve hurmaları oradan yiyordum. Çünkü böylelikle sayıyı karıştırmadan hurmalarımı yiyebiliyordum. Ama birisi tabağıma hurma eklemişti. Veliler geldiği için tabaklara hurma eklemeleri yapmıştı ve Ben sayıyı unuttum. Bu senaryo çok kötü çünkü artık hurma yemek istemiyordum ve kaç hurma yediğimi hatırlamıyordum. Bu ne demek biliyor musunuz? Tüm sayımın sıfırlandığı ve benim on altı hurmayı baştan yemek zorunda olduğum anlamına geliyor. Artık hurmaları görünce midem bulanıyordu. Tüm damarlarımdan şeker akıyordu çünkü. Ama ben ne yaptım? Artık antrenmanın sonuna yaklaşıyorduk ve içim hala rahat değildi. Ben ablanın yanına gittim ve ona dedim ki, merhaba, eve otuz iki tane hurma götürebilir miyim? <laughs> Bu hikaye bana o kadar utanç veriyor ki. Ama buna olumlu açıdan bakarsak altmış dört tane hurma yerseniz bir şey olmuyormuş.